Arkadaşlar video kendi kendine kapanabilir ama şimdi bugün Feritedi soracağız. Arkadaşlar devamı görünmeyebilir. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Ben bir ineğim. Memelerin karakterin ünlü bir kardeşi var mı? Evet diyelim. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Diyelim kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin abisi var mı? Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Evet. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Herhalde diyelim. Sakalı ve bıyığı var mı? Hayır. Karakterin kardeşi Ahmet Demir mi? Hayır. Karakterin en çok kullandığı ona yap. Karakterin araba kullanmakta mı? Karakterin YouTube'da yayın yapıyor mu? Evet. Karakterin ne alaka bu? 18 yaşından büyük mü? Evet. Karakterin sakalı var mı? Hayır. Karakterin kendi markası var mı? Hayır. Karakterin yemek videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin korku türünden mi? Hayır. Karakterin full ne ya? Ne şampiyonluk yaşandığı biri mi? Hayır. Sürekli hayır'a bastım. Nerede? Hayır, bilemedi. Arkadaşlar bilemedi. Evet. De. Minecraft video çeker mi? Evet. Karakterin dişsiz ejderhası var mı? Hayır. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Karakterin Brawl Stars ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Evet. Benim saçları kıvıracak mı? Hayır. Karakterin iki kişiden oluşan bir YouTube kanalı var mı? Hayır. İşi tehlikede mi? Hayır. Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Minecraft'ta mı? Evet. Karakterin bir sesi bak kaba Emirhan ZT'ni salacak şimdi. Hayır. Ne? Karakterin kırmızı mı? Evet. Bilecek kesin. Evet, bildi. Bildi.